Abiye gel gel gel. Gel bakalım. Abi uyuyor mu? Aa, abisi uyanmış. Günaydın. Günaydın abisi. Bak abi uyanmış Emir. Aa, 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 abi geri yattı. Emir abi geri yattı. Aa, abi uykusunda suyunu içiyor senin Emir. Emir de abisinin oyuncaklarıyla oynuyor. Efe uyan anneciğim. Efe. Aa, uykusunda su içiyor Efe. Dur o zaman ben. Ama suyu içerken dokunamam ki, şu suyu yavaşça çekeyim. Aa, aa bırakamıyorum. Aa, bırak. Aa, bıraksan Efe. Aa, Efe şimdi kadar uyandırma vakti. Çalar saat çalışıyor. <laughs> Günaydın. <laughs> Günaydın anneciğim. Suyunu mu içeceksin? Efe. Hadi sen suyunu iç bakalım. Emir'e bakayım bir de. Emir gene dolapları karıştırıyor. Efe. Aa. Biberonu bırakmadın mı hala? Efe. Efe bu biberon senin değil anneciğim. Anneciğim senin değil ama kardeşinin oğlum. Aa. Efe. Gene uyandırma vakti. Tıkı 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 tıkı. Tıkı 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 tıkı. Efe. Anneciğim. Demek sarılmak istiyorsun. Tamam, her yerini kapatıyoruz Efe'nin. Efe bugün böyle uyuyacak. Yok yok, kapatalım gel. Kapatıyoruz seni tamamen. Yok ettik seni. Heh. Aa, orası mı kaldı? Dur dur dur. Heh, tamam. Emir. Abi nerede oğlum? Aa, Emir. Ay bir şeyler hareket ediyor. Emir. Abi sakladım oraya ben. Çık hadi, çık yatağa. Çık oğlum. Heh. Çık çık çık, abiyi bul. Bul abiyi bul. Nerede bak abi, nerede abi? Bakalım. Burada mı? Bakalım. Ay ay. Bu da yok. Bakalım. Ay. Bu ne ya? Karpuz gibi bir ses geliyor. Karpuz sesi geliyor. Kim var burada? Emir, kim var orada anne bak.
Abisi. Abi benim.
Ay, abisi çürük peynirlerini gördü. <laughs> Abi çekil anneciğim, abi çıksın. Ne oldu annem? Bak Emir, sessiz ol, şimdi abiye ne yapacağım?
Biliyorum.
<laughs> Ay ay ay. Şurubunu içirelim Emir'in. Şurubunu içirelim. Efe şey diyeceğim.
Hayır, gıdıklama gıdıklama şimdi.
Şey diyeceğim. Anneciğim kahvaltıda ne hazırlayayım sana?
Ispanaklı börek.
Tamam, hemen ıspanaklı börek hazır.
Hayır tabii ki de.
Ne istiyorsun?
Bilmiyorum.
Ben güzel bir şeyler yapayım sana hadi. Siz de kalkın artık, uyanın.